Merhaba Kürt Bilgi Atölyesi izleyicileri. Bu videomuzda Mahabad Kürt Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Kadı Muhammed'in idam sehpasında Kürt ulusuna yazdığı vasiyeti sizlerle paylaşıyoruz. Bağışlayan ve Yüce Allah'ın adıyla ey Kürt halkı, değerli kardeşlerim, zulüm ve baskı gören halkım, ben ömrümün son saatlerini yaşıyorum. Allah aşkına artık birbirinize düşmanlık etmeyin, sırt sırta verin, zorba düşmana ve zalimlere karşı durun. Kendinizi düşmana bedava satmayın. Kürt halkının düşmanları çoktur, zorba ve acımasızdırlar. Her halkın ve ulusun başarı sembolü birliktir, işbirliği ve dayanışmadır. Birliğini sağlamayan, uyumu olmayan her halk her zaman düşmanın baskısına maruz kalır, ezilir. Kürtlerin yeryüzünde yaşayan öteki halklardan eksik bir yanı yoktur. Hatta siz yiğitliğinizle, fedakarlığınızla baskıdan kurtulan halklardan daha ileridesiniz. Düşman, işinin gerektiği kadarıyla sizi ister ve işi bittikten sonra size hiç acımaz, sizi hiç affetmez. Düşmanlarının baskısından kurtulan halklar da sizin gibiydiler ama onlar kurtuluş için birliklerini sağlamışlardı. Yeryüzündeki tüm halklar gibi artık siz de ezilmeyin. Birlik olursanız, birbirinizi kıskanmazsanız, kendinizi düşmana satmazsanız siz de kurtulursunuz. Kardeşlerim, artık düşmanlarınıza aldanmayın. Kürtlerin düşmanları hangi ulustan ve gruptan olurlarsa olsunlar, düşmanlarımızdırlar. Merhametsizdirler, vicdansızdırlar ve size acımazlar. Sizi birbirinize kırdırırlar. Yalan dolanlarla, para pulla sizi karşı karşıya getirirler. Kürt halkının düşmanları içinde en zalimi, en melunu, en tanrı tanımazı, en acımasızı Acemlerdir. Acem yani İran, Kürtlere yönelik her türlü suçu işlemekten geri kalmaz. Tüm tarihi boyunca Kürtlere düşman olmuş, kin gütmüştür, gütmektedir. İsmail Ağa'yı, kardeşi Cevher Ağa'yı, Mungurlu Hamza Ağa'yı ve daha nicelerini Kur'an'a yemin ederek kandırdılar, kalleşçe öldürdüler. Bugüne kadar olan tarih boyunca hiç kimse Acemlerin sözlerine sadık kaldıklarını, Kürtlere verdikleri sözü tutup vaatlerini yerine getirdiklerini görmemiştir. Küçük bir kardeşiniz olarak size diyorum ki, Allah aşkına birbirinizi tutun, birbirinize destek olun. Emin olun ki eğer Acem size bal veriyorsa mutlaka içine zehir katmıştır. Acemlerin yalan vaatlerine, sözlerine kanmayın. Eğer Kur'an'a bin kez el basıp söz verse de amacı sizi kandırmaktır, hile yapmaktır. Ben ömrümün son saatlerini yaşıyorum. Diyorum ki size doğru yolu göstermek için elimden gelen her şeyi yaptım. Canla başla mücadele ettim ve bu uğurda gevşek davranmadım.
Şimdi de size diyorum ki artık Acemlere inanmayın, onların Kur'an'a el basarak verdikleri sözlere inanmayın. Size nasihat ediyorum ki Yüce Allah aşkına vaatlere artık kanmayın. Çünkü onlar ne Allah'ı tanıyorlar, ne peygambere, ne kıyamet gününe, ne Allah'ın huzurunda hesap vermeye inanıyorlar. Onların nezdinde Müslüman da olsanız, Kürt olduğunuz için suçlusunuz, onların düşmanısınız, malınız onlara helaldir. Benim verdiğim söz sizi kötü kalpli düşmanın eline bırakıp gitme değildi. Ben geçmişimizi ve Acemlerin söz vererek hileyle kandırıp yakaladığı, öldürdüğü büyüklerimizi çok düşündüm. Onlar her zaman aklımdaydılar ve ben hiçbir zaman Acemlere güvenmedim. Ama onlar buraya, yani Mahabad'a dönmeden önce yolladıkları mektuplarla, elçi olarak gönderdiği ünlü Kürt ve Farslarla Acem devletinin ve şahlarının kötü amaçları olmadığına, Kürdistan'da bir tek damla kan akıtmayacaklarına dair söz verdiler. Onların verdikleri sözün neticesini şimdi siz kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Eğer aşiret reislerinin ihaneti olmasaydı, onlar kendilerini Acem hükümetine satmasaydılar, bunlar da bizim ve Cumhuriyetimizin başına gelmezdi. Sizlere nasihatim, vasiyetim odur ki çocuklarınızı okutun. Eğitim dışında bizim diğer halklardan hiçbir eksiğimiz yoktur. Halklar kervanından kopmamak için okuyun, okumak düşmana karşı en etkili silahtır. Emin olun, bilin ki eğer uyumunuz, birliğiniz, eğitiminiz iyi ise düşmana karşı zafer kazanırsınız. Benim, kardeşimin ve amca oğullarımın öldürülmesi gözünüzü korkutmasın. Amaçlarımıza ulaşana kadar daha bizim gibi birçok kişi bu yolda öleceklerdir. Eminim ki bizden sonra da başka kişiler riyakarca aldatılarak ortadan kaldırılacaktır. Eminim ki bizden sonra birçok kişi bizden yetenekli ve bilinçli de olsalar, Acemlerin kurduğu tuzağa düşecekler. Ama umut ederim ki bizim ölmemiz, bağrı yanık Kürtlere ibret olur, ders alırlar. Size bir diğer vasiyetim de şudur. Halkın mutluluğunu, iyiliğini isteyin. Halk sizin yardımcınız olursa, eminim ki siz de Allah'ın yardımlarıyla başarıya ulaşırsınız. Sen niye başarıya ulaşamadın diyebilirsiniz. Cevap olarak diyorum ki, vallahi ben başarılı oldum. Ben halkın ve vatanın uğruna malımı, canımı veriyorum. Bundan daha büyük bir başarı, nimet olur mu? İnanın ki ben her zaman Allah'ın, onun Resulü, halkın ve vatanın huzuruna yüz akıyla çıkacak bir ölümü istedim. Bu benim için bir zaferdir. Sevdiklerim, Kürdistan tüm Kürtlerin evidir. Her evde, ev sakinlerine bildikleri iş verilir. Artık ötekilerin kıskanma hakkı yoktur. Kürdistan'da böylesi bir evdir. Eğer siz birisinin bu evde çalışabileceğini biliyorsanız, bırakın çalışsın. Onun işine taş koymak olmaz artık. Sizden birisinin omuzlarında büyük sorumluluklar olmasından, yerine getireceği ve işleri yapmasından üzüntü duymak olmaz.
Emin ol ki Kürt kardeşin kindar düşmandan daha iyidir. Eğer omuzlarımda büyük sorumluluk olmasaydı ben bugün darağacı altında olmayacaktım. Birbirinize karşı tamahkar olmayın. Bizim emirlerimizi yerine getirmeyenler sadece emirleri yerine getirmemekle kalmıyorlardı, bize tam bir düşman gibi davranıyorlardı. Şimdi onlar çocukları arasında ve derin uykudalar. Biz kendimizi halkın hizmetçisi olarak gördüğümüz için, halka hizmet ettiğimiz için darağacının altındayız ve ben son saatlerimi vasiyetimi yazarak geçiriyorum. Eğer omuzlarımda büyük bir sorumluluk olmasaydı, ben de çocuklarımın arasında derin uykuda olurdum. Oysa ben şu anda ölümünden sonra yapmanız gerekenler konusunda nasihatlerimi yazıyorum. Ve eminim ki eğer sizden biri benim sorumluluğumu almış olsaydı, şimdi o darağacı altında olacaktı. Allah'ın rızasını almak için halkının hizmetkarı olan bir Kürt olarak omuzlarımdaki sorumluluk gereği aşağıdaki nasihatleri ediyorum. Umut ederim ki şu andan itibaren dersler çıkarır, nasihatlerime uyarsınız. Allah'ın yardımıyla düşmana karşı zafer kazanırsınız. Allah'a, peygambere ve Allah'ın yanında olan her şeye inanın, iman edin. Dini vecibeleri yerine getirmede güçlü olun. Aranızdaki birlik ve uyumu koruyun. Birbirinize kötülük yapmayın. Özellikle sorumluluk ve hizmet alanında tamahkar olmayın. Düşmanın sizi aldatmaması için eğitim seviyenizi yükseltin. Düşmana, özellikle Acem'e inanmayın. Çünkü Acem birkaç açıdan sizin düşmanınızdır. Dininizin, ülkenizin, halkınızın düşmanıdır. Tarih ispat etmiştir ki Kürtler aleyhine sürekli bahane aramıştır. En küçük suçlarda dahi Kürtleri öldürüyorlar, Kürtlere karşı her türlü suçu işlemekten geri kalmıyorlar. Bu dünyada birkaç günlük ve önemsiz bir yaşam uğruna kendinizi düşmana satmayın. Çünkü düşman düşmandır, düşmana güvenilmez. Birbirinize siyasi, maddi, manevi ve namus alanlarında ihanet etmeyin. Çünkü hain, Allah'ın, insanların huzurunda suçludur. İhanet döner haini vurur. Eğer sizden birisi ihanet etmeden işini yapıyorsa kendisine yardımcı olun. Kıskançlık ve tamah için kendisine karşı durmayın ya da Allah göstermesin, onun hakkında yabancılara ajan olmayın. Bu vasiyetimde cami, hastane ve okullar hakkında yazdıklarımın yerine getirilmesini talep edin. Bunlardan yararlanın. Diğer halklar gibi baskı ve zulümden kurtulmak için mücadele etmekten geri durmayın. Dünya malı önemli değildir. Eğer vatanınız varsa, özgür ve serbestseniz, o zaman her şeyiniz var demektir. Malınız, mülkünüz, devletiniz, ülkeniz, saygınlığınız da olacaktır. Allah'a olan can borcu dışında kimseye borcum olduğunu zannetmiyorum. Ama eğer az ya da çok borçlu olduğum birisi çıkarsa, ben geriye çok mal mülk bıraktım, gidip varislerimden borcunu istesin. Birbirinizi tutmadığınız müddetçe başarılı olamazsınız. Birbirinize zulüm etmeyin. Çünkü Allah zalimleri çok erken yok eder. Zulüm ortadan kalkacak, bu Allah'ın sözüdür. Allah zalimden intikam alır. Bu sözleri kulağınıza küpe edeceğinizi umut ediyorum.
Allah sizi düşmanlarımız karşısında zafere ulaştırsın. Sadi'nin buyurduğu gibi. Amacımız nasihatti, yaptık. Sizi Allah'a havale ettik, gidiyoruz. Halkının ve vatanının hizmetçisi Kadı Muhammed.